Sevgili dostlar merhaba, umarım iyisinizdir. Bir programla yine birlikteyiz. Bilim ve Toplum serimizde diyet, spor, ekonomi, beslenme, böyle biraz değişik bir konuyla bugün karşınızdayım. Çağımızın önemli sorunlarından bir tanesi kilo fazlalığı. Uğraşıyoruz. Spor yapıyoruz, diyet yapıyoruz ama olmuyor. Bir türlü kilo veremiyoruz. Etrafımızda bu şikayetleri sıklıkla duyar olduk. Bir iğne olsaydı, harika bir iğne veyahut da bir hap ve biz bu hapı yutsaydık, iğneyi olsaydık, tüm fazla kilolarımızdan kurtulsaydık iyi olmaz mıydı? Eğer konu ilginizi çektiyse bu videomuz sizin için, çevreniz için son derece faydalı olabilir. Sonuna kadar izlemenizi öneririm. Bu videonun ana konusu ise ekonomilerini güçlendirmek isteyen devletlerin insanların bel kalınlığını inceltmeye çalışması, vatandaşlarının kilo vermesine yardımcı olmaya gayret etmeleri. Bunun için milyarlarca doları harcamayı göze almaları. Siz zayıflayacaksınız ve ekonomi düzelecek. Nasıl mı? Buyurun başlayalım. Batı'da önleyici e, sağlık e, politikalarına çok önem verilir ve bu politikaların önemli bir kısmı da spor yapmayı teşvik eder. İnsanlar spor yapmaya yönlendirilir. Çünkü spor yapanlarda hastalıkların daha az olacağı varsayılır. İşin doğrusu pek çok test, pek çok deney de bunu doğrulamıştır. Daha çok spor, daha az hastalık. Ancak bu denklemin asıl sonucu daha az sağlık harcaması ve daha verimli bir ekonomidir. Vatandaşların daha çok hastalanması iki yönden ekonomiyi vurur. Bunlardan ilki, hasta olunan gün sayısınca üretimde bir düşüş meydana gelir. Hasta hasta çalışsa bile işçi bir verim düşmesi meydana gelir. İkincisi ise hasta insanlar hastaneye giderler ve hastanelerde müthiş bir, muazzam bir harcamaya neden olurlar. Kamu bütçesinde açığa neden olurlar. İşte bunları önleyebilmek için kapitalist batı toplumlarında spora ekstra bir önem verilir ki insanlar hastalanmasın. Hastalanıp da ekonomiyi güçten düşürmesin. Yani insanlar hastalanınca bir nevi ekonomilerde hastalanmış oluyor. Amerikan örneğini ele alacak olur isek hastalık ve yaralanmalar Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde her yıl yaklaşık beş yüz yetmiş beş milyar dolarlık bir verimlilik kaybına yol açar. Bu rakam işe gelmeme, hastayken çalışıp verimsiz olma, ve engellilik kaynaklı verimlilik düşüşlerinin toplamını yansıtmaktadır. C D C verilerine göre sadece işe devamsızlık işverenlere yılda iki yüz yirmi beş virgül sekiz milyar dolara ya da çalışan başına bin altı yüz seksen beş dolara mal olmaktadır. Hastalıkların bir ekonomiye ikinci önemli zararı ise kamusal sağlık hizmetlerine getirdiği yüktür. Hasta sayısı arttıkça doktorlara, hemşirelere, hastanelere daha çok ihtiyaç duyulur. Mevcut hastaneler yetmez olur, tıbbi cihazlar ve benzeri aparatlar, araç gereçler, bunlara harcanan paralar derken sağlık harcamaları dağ gibi büyür. Örneğin Amerika'da kamunun sağlık sektörüne harcamak zorunda olduğu para miktarı sekiz yüz milyar doları aşar. Bu rakam Türkiye'nin gayri safi milli hasılasını aşmaktadır. Yani Türkiye'nin bütün ekonomisinin büyüklüğü kadar parayı Amerika bir yılda hastanelere harcar. İngiltere'de hükümetin sağlık harcamaları iki yüz elli milyar doları bulmaktadır. Özetle vatandaşların daha çok hastalanmaları hem ekonomik verimliliği azaltıyor hem de sağlık harcamalarını yükseltiyor. Bu nedenle hükümetler ve elbette işverenler çalışanların hasta olmasını istemez. Sizden daha fazla sizin sağlığınızı düşünmek zorundadırlar. Her mahalleye bir basket sahası, yürüyüş yolu veya havuz yapılmasının en önemli mantığı budur. Aynı mantıkla sigarayı bıraktırma kampanyaları başlamıştır. Çünkü sigara içme alışkanlığı ile ilişkili hastalıkların ekonomiye büyük kayıplar verdirdiği kanıtlanmıştır. Bu çağın yeni hastalık kaynağı ise obezite. Yani aşırı kilolu olma durumu. Bazı doktorlar buna karşı çıkıyorlar. Yani obeziteyi bir hastalık olarak kabul etmiyorlar. Ancak tıp literatürü genel olarak obezitenin kendisini de bir hastalık sayıyor. Amerikan Tıp Birliği iki bin on üç yılında obeziteyi bir hastalık olarak tanımlarken Dünya Sağlık Örgütü W H O obeziteyi dünya çapında yaygın bir sağlık sorunu olarak sınıflandırdı ve bulaşıcı olmayan kronik hastalıklar arasında değerlendirdi Birleşmiş Milletler Dünya Sağlık Örgütü. Obezitenin hastalık olarak tanımlanması çok önemli. Çünkü böyle tanımlanırsa hastanelerde tedavisi gerekir ve masrafların sağlık sigortalarınca karşılanması zorunlu olur. Ancak obezite bir hastalık olmanın çok ötesinde aynı zamanda diyabetten kalp hastalıklarına, hipertansiyona kadar pek çok hastalığın da tetikleyicisi, kaynağı, sebebi ve ağırlaştırıcı etkeni. Başka bir deyişle obezite tıpkı sigara içmek gibi belki ondan da daha fazla pek çok ölümcül ve ağır hastalığın kaynağı. O yüzden obeziteye bir çeşit süper hastalık da diyebiliriz. Bir yerde obezite oranı artıyor ise pek çok ölümcül ve ağır hastalık da orada çoğalıyor demektir. Aşırı kilo hormonal dengeleri de bozar. İç organları ve eklem sağlığını olumsuz etkiler ve depresyon gibi bazı psikolojik, ruhsal hastalıklarla da ilişkilendirilebilir. Yani fazla kilo insanın sadece fiziki sağlığını değil, ruhi sağlığını da bozuyor. Gerek tek başına kendisi hastalık olarak obezite, gerekse neden olduğu fiziksel ve ruhi rahatsızlıklar nedeniyle obezite dediğimiz olgu ekonomilere çok büyük zararlar verebiliyor. Obezitenin ekonomik etkileri, iş günü kayıpları, erken emeklilik, hastalık izni ve sağlık sigortası maliyetlerinin artışı gibi faktörlerle ilişkili. Ayrıca sağlık sorunları nedeniyle çalışanların iş yerindeki performanslarının düşmesi de verimlilik üzerinde olumsuz bir etki daha yaratıyor. Özellikle diyabet, kalp hastalıkları ve hipertansiyon gibi obeziteye bağlı hastalıkların tedavisi için harcanan sağlık bütçeleri işletmelerin ve kamunun üzerinde çok ciddi bir yük oluşturuyor. Aynı zamanda obez bireylerin iş gücüne katılım oranlarının düşük olması ekonominin genel üretkenliğini de zayıflatıyor. Amerika'da yapılan bir hesaplama obezitenin ekonomiye yıllık yaklaşık bir virgül dört trilyon dolarlık bir maliyet yarattığını iddia ediyor. Muazzam bir rakam. Türkiye ekonomisinden, gayri safi milli hasılasından çok daha büyük bir maliyetten bahsediyoruz. Amerikan ekonomisinin yirmide birine denk düşen bir yük. Bu etkiler sadece sağlık sektörünü değil, iş dünyasını ve kamu maliyesini de olumsuz yönde etkilediğinden sorunun çözümü için hem yerel hem de ulusal düzeyde politikalar geliştiriliyor. İnsanların fazla kiloları hükümetlere dert oluyor. Bu konu bizim ülkemizde yeterince ciddiye alınmasa da Batı ekonomilerinin en büyük sorunlarından biri obezite. Şu sıralarda ilaç sektörünün üzerinde en çok çalıştığı konulardan biri ilaçla, hapla veya iğneyle kilo verdirmek. Çünkü insanlar spor yaparak veya Diyet programlarıyla kilo vermekte zorlanıyorlar. İradi olarak yemek yemeyi bırakamıyorlar. Bu çabalar çoğu kez boşa gidiyor veya verilen kilolar geri alınıyor. Üstelik kilo vermeye çalışan insanların ekonomik verimliliği de çok yüksek olmuyor. Mutlu olamıyorlar. Bu tür zorlukları aşmak için ilaçla kilo verdirme programları bin dokuz yüz otuzlu yıllarda başladı. İlk uygulamalar daha çok amfetaminlerdi ve iştahı baskılamaya dönük ilaçlar, ilaç gruplarıydı. iki bin yirmili yıllarda daha çok diyabet hastaları için geliştirilen Wegovy ve Ozempic gibi ilaçlar şu sırada Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yaygın ve oldukça başarılı sonuçlar veriyor. Bu ilaçlar Amerikan hastanelerinde doktor tarafından obezlere ve diyabet hastalarına reçete edilebiliyor. Amerika hükümeti obezitenin azaltılmasını ulusal bir hedef olarak görüyor ve bu politikaları destekliyor. Şimdi hemen hemen her hafta bu Wegovy ile ilgili veya Ozempic haplarıyla ilgili bir haber okuyorum, birkaç haber okuyorum. Sağlık haberleri içerisinde bu tür haplar mucize ilaçlar gibi insanlara tanıtılıyor ve oldukça etkili olduğu da söyleniyor. Hatta Ozempic, Wegovy gibi hapları kullanan bazı tanıdıklarım da var. Amerika'da dediğim gibi doktorlar bunları ücretsiz reçete edebiliyorlar. Hasta herhangi bir ücret ödemiyor. Ama piyasadan bunları almaya kalkarsanız mesela Ozempic bir aylık kullanımı bin doların üzerinde bir maliyete yol açabiliyor. Bu haplar kullanıldığında pek çok hasta bir ayda beş kilo, on kilo, on beş kilo gibi kilo verme başarılarından bahsediyorlar. Çevremde de bunun buna benzer rakamların olduğunu açıkçası ben de duydum. Tecrübe, direkt doğrudan tecrübe eden kişilerden bunu dinledim. Ancak Ozempic, Wegovy gibi ilaçlarda şöyle bir sorun var. Bunu düzenli kullanmanız gerekiyor. Bir ay, iki ay kullandınız, kiloyu verdiniz. Bıraktığınız zaman çoğu örnekte kilo yeniden alınıyor. Ama bu haliyle bile baktığınızda bir hap alıyorsunuz ve iştahınız kesiliyor. Yemek yemiyorsunuz. Bir ay içerisinde, iki ay içerisinde çok ciddi miktarda kilolar verebiliyorsunuz. Bu açıdan bakıldığında bile tek başına mucize ilaç denilen gruba giriyor. Ama son dönemde ortaya çıkan bu ilaçların başka katkıları olduğu da söyleniyor. Mesela içkiyi bırakmaya yardımcı olduğu ifade ediliyor Ozempic'in. Saç sağlığına yok, deri sağlığına, şu sağlığına, bu sağlığına bilemiyorum. Hani bunu şirketler mi bu haberleri yaptırıyor? Yoksa gerçekten bu ilacın kilo verdirme dışında başka başka çok fazla etkileri de gerçekten var mı bilemiyorum. Ama kalp krizinin azaltılmasına kadar Pek çok olumlu yan etkiler söyleniyor. Olumsuz yan etkilerden çok bahseden yok. Şu anda Ozempic, Wegovy Amerika'da, Batı'da gündemin en tepesindeki ilaçlar. Fakat bildiğim kadarıyla bizim ülkemizde bu ilaçlar ücretsiz olarak şu anda reçete edilmiyor. Sigorta bunları bildiğim kadarıyla karşılamıyor. Bu konuda en son haber ise İngiltere'den geldi. İngiliz hükümeti Amerikan ilaç firması Eli Lilly ile milyonlarca dolarlık bir ortaklık duyurdu. Bu ortaklık kilo verme ilacının iş ve verimlilik üzerindeki etkisini inceleyecek bir deneyi de kapsıyor. Yani hem ilaç kullanımı hem de bu ilacın iktisadi etkileri de sosyal etkileri de bu program çerçevesinde değerlendirilecek. Ülkenin Ulusal Sağlık Hizmet Kuruluşu N H S tahminlerine göre İngiltere'deki yetişkinlerin yaklaşık dörtte biri obez. Bakınız bu rakam Amerika'da yüzde kırkın üzerine çıkıyor. Neredeyse nüfusun yarısı. İngiltere'de dörtte biriymiş. Bu da çok yüksek bir rakam aslına bakarsanız. Ve bu sorun kamu sağlık sistemine her yıl milyarlarca dolara mal oluyor. İngiliz hükümeti şimdi kilo verme enjeksiyonlarının, yani bir çeşit aşı gibi iğneleme şeklinde ilacın insanlara zerk edilmesi çözümünün bu sorunları çözebileceğini düşünüyor. Yani İngiliz vatandaşlarının yüzde yirmi beşinin değil de yüzde on beşinin, yüzde onunun sadece obez olması İngiliz ekonomisini büyütecek. İngiliz ekonomisinde verimliliği arttıracak ve İngiltere ekonomiyi büyütebilmek ve verimli hale getirebilmek için kendi vatandaşlarının bel çevresini inceltme hedefini kendisine koydu. Ve bu konuda da bir takım ilaçları vatandaşlarına ücretsiz olarak temin etme kararı aldı. Basitçe beklenen şu: insanlara kilo vermeleri için ilaç enjekte edilecek ve onlar bu sayede zayıflayacak. İngilizler zayıflayınca da hem masraflar azalacak hem de ekonomi düzelecek. Temel mantık bu. Starmer hükümeti bu hafta başında Amerikan ilaç şirketi Eli Lilly'den yaklaşık üç yüz altmış beş milyon dolar tutarında bir işbirliği kararını aldı. Diğer hususların yanı sıra yatırım obezite ile yaşayan insanlara sağlık hizmetleri sunmanın yeni yollarını keşfetmeye de yardımcı olacak ve şirketin diyabet tedavisinde ve kilo vermede kullanılan Mounjaro olarak da bilinen ilacı Tirzepatide'ın beş yıllık bir denemesini içerecek. Bu Tirzepatide da e, tıpkı Ozempic gibi şu anda kilo vermek için çok yaygın kullanılan ilaçlardan bir tanesi.
Kuzey İngiltere'deki Greater Manchester bölgesinde yapılacak olan deneme tirzepatide'ın kilo kaybı sağlama, diyabetin önlenmesi ve obezite ile ilişkili diğer sağlık sorunlarının ele alınmasındaki başka etkinliğini de inceleyecek. Ayrıca N H S'in inovasyon kolu olan Health Innovation Network'ün açıklamasına göre ilacın katılımcıların istihdam durumlarında ve işten izin günlerinde değişikliklere yol açıp açmadığına dair de veriler toplanacak. Yani İngiliz hükümeti N H S diyor ki ben diyor insanlara bu ilacı vereceğim, enjekte edeceğim tirzepatide'ı ve bakacağım bunlar işten kaytarmaya devam ediyorlar mı? İzin almaya devam ediyorlar mı? Hasta olarak hastanede kalma sürelerinde bir azalma var mı? Bunun ilk denemeleri yapılmış olacak ve başarılı olunur ise bu tür ilaçlar sürekli olarak herkese ücretsiz olarak dağıtılacak, kampanya genişletilecek. Hükümet ilk etapta bu incelemeye, araştırmaya en fazla üç bin kişinin katılacağını da duyurdu. Başbakan Keir Starmer Salı günü B B C Breakfast'ta bir açıklama yaptı ve ilaçların ekonomiye ve sağlığa çok önemli katkılar yapmasını umduklarını, beklediklerini söyledi. Başbakan Starmer bu ilaç sayesinde kilo vermek isteyen, kilo verme ihtiyacını psikolojik olarak duyan veyahut da kiloları nedeniyle psikolojisinde çok ciddi değişiklikler olan, işe geri dönmemiş insanlara çok büyük katkı sağlayacağını düşündüklerini açıkladı. Biliyorsunuz Covid döneminde pek çok İngiliz işlerini bıraktı ve evlerine çekildiler. Covid bittikten sonra bu insanların ciddi bir kısmı yeniden işlerine dönmediler. Bu geri dönmemenin önemli bir nedeninin fazla kilolar olduğu iddia ediliyor. İngiltere Sağlık Bakanı Wes Streeting ise The Telegraph gazetesine yapmış olduğu açıklamalarda ülkenin genişleyen bel kalınlığının sağlık hizmetlerine çok büyük bir yük getirdiğini, obezite ile bağlantılı hastalıkların ülkenin sağlık hizmetlerine her yıl milyarlarca dolarlık bir maliyet getirdiğini açıkladı. Şu anda İngiliz hükümetinin en önemli önceliklerinden bir tanesi ülkenin milli sağlık sistemini, N H S'i kurtarmak. N H S batık vaziyette ve her kesimden şikayetler alıyor ve Sağlık Bakanlığı'nın tespitlerinden bir tanesi aslında hastanelerde olmayabilecek bir kesim var. Sigara içtiği için veya obezite nedeniyle hastanelerde gereksiz yük oluşturan bu kesim üzerinde yapılacak ufak çalışmaların hastaneleri kurtarabileceğini düşünüyor İngiliz Sağlık Bakanlığı. N H S bu ayın başlarında zayıflama ilacı tirzepatide'ın ve diğer bazı kilo verme ilaçlarının ücretsiz olarak obezite hastalarına verilebileceğini açıkladı.
Bu ilaçlar bugüne kadar ücreti ödenerek özel sektörden temin edilebiliyordu İngiltere'de. N H S açıklamasına göre üç yıl içinde en az iki yüz elli bin kişinin tirzepatide ilaçlarını kullanması bekleniyor. N H S Genel Müdürü Amanda Pritchard da obezitenin ülkenin en büyük halk sağlığı sorunlarından birine dönüştüğünü açıkladı. Kilo verme ilaçlarının daha önceki önleme stratejilerinin yanı sıra çok daha fazla insanın kilo vermesine ve diyabet, kalp krizi ve felç gibi ölümcül hastalıklara yakalanma riskini azaltmasına yardımcı olarak oyunun kurallarını değiştireceğini düşünüyoruz dedi N H S Genel Müdürü. Bizim ülkemizde bildiğim kadarıyla bu ilaçlar şu anda yaygın olarak kullanılmıyor. Almak isteyenler piyasadan ücreti karşılığında alıyorlar ama bin doların üzerinde her ay parayı, bu parayı ödeyebilecek kaç hasta var? Tahminim çok fazla değildir. Maliyet bireyler açısından bakıldığında yüksek gibi dursa da hükümetler açısından konu ele alındığında sağlık hizmetleri ve ekonomide neden olduğu maliyetler göz önüne alındığında hükümetler bu ilaçları ücretsiz vermeye veyahut da bu ilaçlara çok ihtiyacı olan öncelikli kesimlere bunları ücretsiz olarak sağlamayı belki de düşünebilir. Bugün Bilim ve Toplum serimizde ilaçla kilo verme meselesini ve ekonomiyle ilişkisini ele aldık ve İngiltere'den de bir haberi sizlerle paylaştık. İngiltere vatandaşlarının bel çevresini incelterek ekonomisini düzeltmenin ve hastanelerini kurtarmanın yolunu arıyor. Bakalım başarılı olabilecekler mi? Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.